Sen, I want you. Hani İkinci Dünya Savaşı'nda istiyorum diyordu ya. Asker, Kitchen, General Kitchen. Arkadaşlar merhabalar. Bugün <clears throat> beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaşlar bazıları soruyor, Osmanlı'nın borçları diyor mesela. Hala diyor haraç ödüyor muyuz diyor arkadaşlar. Türkiye olarak, sömürge ülke olarak hala haraç ödüyor muyuz diyorlar dışarı. Duyun-u Umumiye. Arkadaşlar fazla mı bağırıyorum? Duyun-u Umumiye devam ediyor mu? Genel borçlar Osmanlı'dan. O İstanbul Erkek Lisesi Duyun-u Umumiye binasıydı arkadaşlar. Gelirler orada toparlanır. Sömürenler el kor. Bize sormadan altınları dehlizlerden, İstanbul Erkek Lisesi'nin altından, İran Konsolosluğu'ndan Sarayburnu. Sarayburnu Fatihleri var ya şu sıra. Soğuk suya her gün atlıyorlar. Bravo, tebrik ediyorum onları. Kaçırılıyordu. Diğer türlü paralar işte normal çıkıyordu. Oraya e, Türkiye askeri, polisi bilmem nesi giremiyordu Duyun-u Umumiye binasına. Merkez Bankası'na atanan Gaye Hafize denilen kadın oradan mezun arkadaşlar. İstanbul Erkek Lisesi geçiyor ama biz belli bir tarihten sonra kızlar da kabul edildi oraya. Biz ki Amerika'dan haraç alıyorduk değil mi? Yani kaç? bin sekiz yüz beş miydi neydi? Amerika'dan haraç alıyorduk. Bakın hala biz haraç ödüyoruz arkadaşlar. Faiz adı altında. Soruyorlar bana. Haraç abi, ödüyor muyuz abi? Evet, haraç ödemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Okullarda çocuklarımıza yemek vermiyoruz. Ama haraç ödüyoruz arkadaşlar. Faiz adı altında. E, devletten bilgi alamıyorsunuz arkadaşlar. Sana bilgi vermiyor. Bir şey soruyorsunuz, bilgi vermiyor. Ee, bu sebeple yani sağlıklı rakamlar söyleyemiyoruz. Baktım iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bak iki bin yirmi üç e, ödediğimiz faiz arkadaşlar e, yirmi beş milyar kabaca yirmi beş milyar doların biraz yukarısı. iki bin yirmi üç.
Arkadaşlar milyon dolardan bahsetmiyorum. Milyar dolardan bahsediyorum. yirmi beş milyar dolar. Çık. Bilinen bu. Bilinmeyeni bilmiyoruz. Niçin veriyoruz biz bu parayı? Faiz adı altında. Ne demek faiz? Yok, ne mecburiyetimiz var? Şimdi ekonomistler ve ekonomi bilimi hiç konuşmasın arkadaşlar. Bu faiz adı altında biz soyuluyoruz, soyguna uğruyoruz. Ne diyor Fikret Başkaya Hoca? Ekonomi, bak ben söylemiyorum. Duayen söylüyor. Ekonomi bilimi hırsızlığı, soygunu, ya arkaya bakıyorum ya, o şey, kadınlar konuşuyor diyor. Bazıları diyor korkuyor musun arkana bakıyorsun diyor. Lan korksak demir, şey, demire şeye binmeyiz, trene, demirden korksak. Şimdi soygunu legali kullanmak istemiyorum yabancı. Legalize etmek diyorlar ya. Meşrulaştırmak arkadaşlar. Yapılan soygunu, hırsızlığı, senin benim paramı, milletin parasını dışarı aşırıyorlar. İşte Mehmet Şimşek de bir Duyun-u Umumiye şeyi, tahsildarı Türkiye'den, Türkiye adına değil, tahsildarı. O gider başkası gelir. Önemli değil, isimlere takılmayın. Ve hırsızlığı meşrulaştırmak için sakın konuşmayın ekonomistler. Yok dolar indi, yok dolar çıktı. Yok efendim faiz indi, faiz çıktı. Geçin bunları. Bunları geçin. Meşrulaştırmak için <clears throat> tamam mı? Ee, işte ekonomi bilimi. Bizden haraç alınıyor. Bizim öyle yok üretimimiz azmış, üretimimiz çokmuş. Ona o o o o, o kıstasları alırsan sen, Irak daha dün savaştan çıktı, bu örneği veriyorum ben. En son bakmadım. Parası bizden yirmi üç kat fazlaydı Irak. Üretim diye bir şey yok. Bulgaristan fabrika mabrika yok, mafya var. Parası leva bizden şu anda e, bilmiyorum kaç kaç değerli. Geçeceksin onları. Pardon, bir nefes alayım. Arkadaşlar bu bilinen yirmi beş milyar dolar iki bin yirmi üç. Hesaplayın bunlarla neler yapılır. Neler yapılır. Hayat pahalılığı tamam, herkes e, bal börek bir eli yağda bir eli balda olmasın ama bu, bu çileyi çekmez. Bak sokak röportajlarını izliyorum. seksen yaşında adam diyor ki mendil satıyorum diyor. Gördük. Mendil satıyorum. Arkadaşlarla konuşuyoruz, tamam mı? Diyor ki evi taşıyacağım diyor. Ev taşımak için yüz elli bin lira lazım diyor.
Ama sömürülen devletler de böyledir arkadaşlar. Halk uyanmamalı. Halk temel ihtiyaçlarıyla uğraşmalı ki kafasını kaldırıp sorgulamasın. Sorgulamasın diye. Ee, şimdi bakın Erbakan ama eksik ama fazla zamanında ne yaptı? Dedi ki bir havuz sistemi kurdu. Osman Altuğ'du değil mi o zaman ekonomist, ekonomiyle ilgilenen? Bir havuz sistemi koydu. Getirin arkadaşım dedi şu e, paralarımızı, devletin paralarını toparladı orada. Kimin ihtiyacı varsa buradan alacak dedi. Diğer türlü şey yapıyorlardı. E, devlet bir bankaya veriyor, o banka o bankaya veriyor. Ondan sonra devlet o bankadan faiz alıyor. Bak, hırsızlığa bak. Hani Yahudi yapar ya. Yani, yani Yahudi şöyle çalışır ya, hani malı üretir, akrabasına verir, akrabası ona verir, o ona verir. Herkes kazanır. Bu, bu çok daha çirkin. O banka, o banka, o sonra geliyor devlete satıyor arkadaşlar. Arada götürenler götürüyor. Ha bu arada mesela Türkiye'de e, ona bakmadım arkadaşlar. Siz bakın, Türkiye'de bankalar e, en çok faizden en çok <clears throat> kar ettiği dönem A K P, A K P dönemi arkadaşlar. Bak, faizden banka, banka, banka. Ya bir, bir ülkede banka fa, e, kar ediyorsa artık o ülkeden hayır gelmez. Bankalar ne kadar azalırsa karları, bizim refahımız o kadar yükselir. Şimdi Erbakan bunu böyle bir şey yaptı. Toparladı ve bir rahatlama geldi birkaç ayda böyle. Tuttu onların şeyini, gelen parayı e, işte memurlara dağıttı, askere dağıttı, ona dağıttı, buna dağıttı. Tamam, bundan rahatsız oldular falan falan. Arkadaşlar, bizim borçsuz kalmamız istenmiyor. Biliyorsunuz e, I M F'ye olan borç ödendi, ortalık biraz karıştı. Hayatımda ilk kez bak, hayatımda ilk kez I M F'ye borçsuz bir dönem iki bin on dörtte değil mi? Yaşadım. Yani gördüm. İstense şimdi de olur ama istenmiyor arkadaşlar. Hani John Perkins e, bir ekonomist, bir ekonominin e, ekonomistin, e, bir tetikçinin hatıra, ekonomist tetikçinin hatıraları diye kitap yazdı ya, bahsediyor ya. İşte sürekli sizi köprüler, yollar, bilmem nelerle meşgul ediyor. Eğer istese, yani istese Türkiye'de Cumhurbaşkanı işte Erdoğan şu, ya bir köprüyü bu sene yapma, bu sene yapma, az faiz ödeyelim değil mi? Onda bir, bir yere harca. Veya iki köprüyü eksik yap, üç yolu eksik yap, bir tüneli eksik yap. Faiz ödemeyelim. Yapamaz mısın? Yaparsın. Niye? Harala gürele har. Nereye yetişiyoruz? Nereye yetişiyoruz? Nereye yetiştiriyorsun? O köprü, bu köprü, şu köprü.
Arkadaşlar, şöyle Turgut Özal gibi kalem tutardı ya. beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Soruyorlar arkadaşlar. Duyun-u Umumiye devam ediyor mu? Hala sömürge olarak borç ödüyor muyuz diye. Evet arkadaşlar. Sırf bilinen iki bin yirmi üçteki iki bin yirmi dördü daha alamadık. iki bin yirmi beşe daha yeni girdik, tamam mı? Bilinen arkadaşlar kabaca yirmi beş milyar dolar faiz ödemişiz. Sadece faiz ödemişiz. Dışarı faiz ödemişiz. İçeri ne ödemişiz bilmiyoruz. Nasıl üleşilmiş onu da bilmiyoruz. Tamam. Sorunuzun cevabı bu arkadaşlar. Dışarı haraç ödüyoruz. Faiz adı altında. Ki böyle bir şeyin karşılığı yok arkadaşlar hayatta. Böyle bir şeyin karşılığı yok. Ekonomistler falan bıraksın bu işleri. Soygunu meş- meşrulaştırmaya yarayan e, gadgetler, a, şey aparatlar ekonomistler. Dolar indi, dolar çıktı. Faiz indi, faiz çıktı. Geçeceksin bunları. Evet. İstanbul Erkek Lisesi. Duyun-u Umumi, Umumiye binası arkadaşlar. Küçükken giderdim babamla. İşte Cumhuriyet Gazetesi'ne giderdim. Cumhuriyet Gazetesi şey arkadaşlar. <laughs> İttihat Terakki'nin Kızıl Binası. Ulan çocukluğumun geçtiği yerlere bak. <laughs> ee, e, karşıda şey İstanbul Erkek Lisesi yatılı öğrenciler sesleri gelirdi mesela. Şeye bakar mısın hani perifer diyorlar değil mi? Yeni şeyle çevreye. Ee, acayip bir şey. Bu arada ya, e, galiba Latif Hanım'la da tanışmışım ben. Ee, onu anlatacağım. Anlatacağım. Ee, neyse konuyu karıştırmayalım. Karıştırmayalım. Durum böyle arkadaşlar. Ee, fakir değiliz. Fakir değiliz. Sadece sömürgeyiz arkadaşlar. Sömür, sömürüldüğümüz için de fakirlik çekiyoruz. Böyle. Siz de yazarsınız yorumları. Sor, soru sormuşsunuz. Sorunuzun cevabı. Peki. Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın. Bilen bilmeyeni anlatsın. Tamam mı? Ee, ondan sonra paylaşalım. Ee, yorumlara yazalım. İşte bazı, oraya geleceğim. Bazı at hırsızları varmış. Bizleri gammazlıyormuş, spamliyormuş puşlar. Ee, canlı yayına davet etsem ka- kaçar gelmez korkak. Onun için e, ancak bu <laughs> YouTube'un sansürüydü, şuydu buydu falan ararken biz adam herifler içimizdeymiş arkadaşlar. İçimizde bizden görünerek bizi gammazlıyormuş, spamliyormuş. Böyle troll ordusuyla. Açık açık bunu <laughs> marifet gibi söylüyor. Peki.